Düzce'de 3 gündür etkili olan sağanak yağışın ardından merkeze bağlı Ozanlar Köyü'nde dere taştı. Taşan dere köyü sular altında bırakırken kanalizasyon hattında patlattı. Patlayan kanalizasyon hattından akan pis sular ile birlikte deredeki su taşkınları iki ailenin evine ulaşımı kapattı.
Suyun rengine bak. Bak beş çakmış adamları bak. Ekip de gösterebiliriz bunu yani. Görüyor musun? Bu suyun renginden belli zaten. Şey, ya şimdi bu vatandaş şimdi günahı ne şimdi burada? Hani görüyor musun bak?
Hoş geldiniz.
Jeremy.
Orada.
İsmail abi!
Onların evinde bir şey yok yani.
Yok mu?
Yok, yok, yok şu an.
İyi Allah'tan.
Onların oraya girdi de. Durmaz.
Kimse var mı?
O İsmail abi oturuyor.
İsmail abi! İsmail abi! Hey!
Köy muhtarı Bülent Keser, dere kenarında evleri olan ve su taşkını sebebiyle yolu kapanan ailelerin yanlarına giderek herhangi bir sıkıntı ve sorunları olup olmadığını sordu. Evler, bahçeler ve ekilen mahsuller taşkın sonrasında sular altında kaldı. Evlerine gitmek isteyen vatandaşlar ise oluşturdukları yollar ile evlerine girip çıkıyor.
Haberleşelim.
Bir rahmetli annem, babam, annem 46, evet, 76 senesi öldü. Kuruluk vardı. Kurulukta burada şey yaparken şuraya geldi kaymakam. Kaymakam buraya.
İnşallah yağmur yağmaz da. Böyle kadar da.
Adam mı kızım sana?
Ya her saat. Tamam gerçekten.
Hiç dere açılmadan hiç su dere su yokken bu kadar akıyordu böyle yüzünden.
Görüyor musun? Bu suyun renginden belli zaten. Şey, ya şimdi bu vatandaş şimdi günahı ne şimdi burada? Hani görüyor musun bak?
Hoş geldiniz.
Jeremy.
Ayrıca AFAD ekipleri de köy muhtarı ile sürekli irtibatta olarak suyun yükselip yükselmediğini takip ediyor.
O para dokuyor.
İsmail abi!
Şimdi köyün
İsmail abi! Hey! Engin! Sıkıntı problem yok değil mi? Bir ihtiyaç. Su taşmış kapınıza kadar şu an. Tamam. Bir şey olursa haberleşelim. Olursa haberleşelim.
Bir rahmetli annem, baba, annem 46, evet, 76 senesi öldü. Bir grup vardı. Grup da burada şey yaparken şuraya geldi kaymakam. Kaymakam buraya. Evimizi gönderdiler diyor. Gel yok.
İnşallah yağmur yağmaz da.
Böyle kadar da.
Ya her taraf su tutuyor. Şu an şey kapalı mesela. Ondan taraflara
Şeye vurmuşum Cuma Camisi'nden ben.
oralarda yok şu an. Ben okulun arkalarına falan baktım ama %100 akıyor dere. Yani kesilme, bunun ağzını tıkatmamamız lazım. Bunun ağzını tıkatırsak ben İsmail Hoca'nın o tarafa geçtim. Senin zihnin o arkaya koyduğu yüzlere falan gittim bak.
Yine.